Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. No, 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 no. She messed with the temperature. Heart wrote the
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Big Story'nin son bölümüne geliyoruz. E, hemen Hot Shotter'a girelim. En son Hot Shotter'da kalmıştık hatırlarsanız. E, burada da hemen bölüm yaptıktan sonra e, bir boss fight olacak. Ondan sonra bir de e, Tails'la buff'ımızı alırız. E, ardından e, şeyi bitiririz. Haydi. Evet, hemen cutscenes'imiz geçsin.
Ah, there's Frogy. Looks like he needs my help.
Bu arada e, videolar çok yavaş yükleniyor arkadaşlar. Bütün kotamı motamı her şeyimi doldurdum. E, artık e, çok yavaş yükleniyor. O yüzden videolar birazcık daha gecikecek. E, çevirilerin çoğunu yaptım. E, ama şey e, dediğim gibi internet sıkıntım var. E, muhtemelen birkaç şey e, geç, gecikecektir. O yüzden e, şimdiden kusura bakmayın diyorum. Hani yapabileceğim bir şey yok. E, artık tilki nefes alacağız.
Something's biting.
Şöyle hemen bırakalım. Ardından e, Big Story'deki tek boss fight'a gideceğiz. E, Chaos e, altı ile kapışacağız.
Froggy! Not too bad.
Şuradan geçeyim. Aslında e, şey de yapabilirim.
Yeah.
Big Story'yi direkt çevirmeye de başlayabilirim ya. Bilmiyorum. E, Big Story daha şey ya, kolay ya. E, kısa e, cutscenes'leri var mesela.
We're together again at last, huh?
Adam deyim falan da kullanmıyor.
Huh? That's strange.
Where am I? Frogy?
Çok basit cümleler kurması e, benim için iyi. Yani Big Story'yi sadece bu kısmına sevdim yani şu an.
Wow. Is it all right for me to be here? So do you trust me? So these are the seven emeralds. <gasps> Could it be? The servers are the seven Chaos Emeralds, unified by one that is the controller. The seven Chaos... The controller itself. Could this be the emerald that controls the seven Chaos?
Frogy? I don't like the looks of this place. If something happens now, there's no point to my rescuing you. I don't know who would bother to save us both. We better get going, buddy!
Emergency alert has been cancelled. Resuming monorail operation.
Kurbağayı o, o şekilde tutarsam ben de kaçardım yani. Ben de kurbağa olsam ben de kaçardım. Ne güzel yapmışlar ya, böyle şey falan geliyor ya, tren falan geliyor. Hoş olmuş bence. Şimdi hemen boss fight'a gidelim. Haydi gidelim. Tek tren yok. Şuradan belki yaparız. Aynen. Yok. Ee, Ağırlıktan dolayı zıplayamıyorum. Böyle bir sıkıntı gerçekleşiyor. Bir dakika bir Chaos'u görebiliyoruz. Sürekli. Daha çok fosforik bir hava gözüküyor. O da metalik gözüküyordu.
So, I see you're trying to escape. I'm right on time. Chaos, grab him! Get that frog! And don't forget the Chaos Emerald. All right, and now for the frog. The frog is possessed by your tail. Once you get your tail, you'll be complete and ultra strong.
Unbelievable! Look what happened! Chaos has transformed again!
Huh?
<laughs> Uh-oh, gotta go!
Frogy? I'll save you. Don't worry, Pally.
So, he's your friend, eh? No sweat. I'll get him back. Watch me.
Evet, bir videoda garip bir şey olmazsa zaten şaşırırım. Ee, bir dakika.
Careful, Frogy. Don't worry. We'll get you back.
Tamamdır. Hemen şurada durdurayım.
Aim for the frog and cast your lure.
Tamamdır. Şuraya O kurbağanın üstüne tamam.
Something?
E, kurbağayı almamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi e, kurbağanın tek şeyi zaten o ilk başta gördüğümüz bu suyun e, şeyin içine girmesi. Kurbağanın içine girmesiydi.
Hooray! Froggy! <laughs> I won't let them take you away again.
Go! Go on and get out of here! I'll do the rest!
Oh, okay. Thanks. Come, little buddy. Time to get a move on.
E, işte artık da şeyi aldığımız için, e, kurbağamızı aldığımız için e, onun gücü birazcık daha düştü.
Huh? Uh, what? Hey, maybe we could use this. But I don't know the first thing about it. Oh well, I'll give it a try anyway.
Burada Big Story'de bu kadardı. Bundan sonra zaten bir diyalog yok. E, bu genel olarak e, olan şu sevinme şeyleri var. Mesela Missile Kulesi'de oturuyorlar zaten onlar. E, mesela orada atlayarak e, takılıyorlar falan böyle. İşte balık falan tutuyorlar. Ama şöyle bir şey fark ettim. Geçen gördüğümde misina üstünde, şey yemin üstünde. Umarım Sonic serisi hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu normalde şeyde de ben Super Sonic şeyinde de söylemiştim ama e, tabii siz onu daha sonra göreceksiniz. E, yüklenmeler falan, şimdi yüklenmeleriyle alakalı konuşalım. E, yüklenmeler çok uzun sürüyor. E, onu söyleyeyim. E, yani şey yapmak zorunda kalıyorum sürekli. E, interneti mesela normalde online bir oyun oynayacakken falan mesela oynamayıp single player bir oyun tercih ediyorum falan. E, yani umarım beğen-, beğenmişsiniz seriyi. Hani, e, şeyi falan da ayarladım. Altyazı falan da ayarlamayı planladım. E, Yakında D M C çekmeyi planlıyorum ama işte, e, çeviriler birazcık sıkıntı olacaktır benim için. E, daha fazla nasıl diyeyim bu şekilde altyazılı oyun istiyor musunuz? Hani sevdiğiniz oyunlardan neler var mesela, onları bana söyler alta yazarsanız, e, onu uygulamaya çalışacağım. E, acemiliğime vuruyorum bu, genelde size mesela oyunu fazla anlatamıyorum, e, filan. Onu da, e, o şekilde değerlendirirseniz, e, benim de hoşuma gidecek. Onun dışında, e, sevdiğiniz bir kahraman var mı mesela diyelim, e, şeyden oynanış mekaniği olsun, story'si olsun, işte bu D, D X'teki işte şey olarak, e, konumu olarak olsun, hani, e, sevdiğiniz bir, e, karakter falan var mı? Oraya da alta yazın, e, beraber paylaşalım. Evet, bunu böyle beklemeye gerek yok. E, aslında zaten az kaldı ama uzun sürdüğü için bence hiç gerek yok. E, burada sonlandıralım videoyu arkadaşlar. E, görüşmek üzere, hepinize hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. E, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.